Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda bir dakikada on bin TikTok takipçi hilesi yapacağız. Bu yöntemi sizler de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz ve bu yöntem sayesinde sayfanızın görünürlüğünü arttırabilirsiniz. Bu videoda hem ücretsiz şifresiz TikTok takipçi hilesi yapacağız, hem de ücretli TikTok takipçi hilesi yapacağız hiç uğraşmadan. Videoya başlamadan önce son videolarımda görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video var, sonunda izleyebilirsiniz. Instagram takipçi hilesi olsun veya TikTok takipçi hilesi olsun, YouTube abone hilesi, bu tarz içerikler de mevcut. Evet, şu an TikTok takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi doksan yedi takipçisi var. Ve şimdi de TikTok takipçi hilesi yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada üyelik bölümü var. Buradan kayıt olup buradan da giriş yapıyorsunuz. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza ilk çıkan hizmet TikTok takipçi hilesi. Şimdi bu hizmeti kullanacağız. Bundan önce bu butona bastığımızda gördüğünüz gibi diğer platformların takipçi hileleri de açılabiliyor. En alta indirdiğimizde de üyelerimize özel ücretsiz kategori var. Buradan ücretsiz Instagram takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Ücretsiz TikTok takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Şimdi burayı kullanacağız. İlk olarak ücretli TikTok takipçi hilesini yapalım. Evet, bu servisi kullanabiliriz. Gönderimi yapmak için arkadaşlar bu şekilde kullanıcı adını kopyalamanız yeterli. İyi tarafı şifre falan girmiyoruz. Video başında belirtmiştim zaten. Ben on bin adet TikTok takipçi hilesi yapıyorum. Sizler ister, istediğiniz miktarı yazabilirsiniz. Ne kadar takipçi lazımsa ona göre. Evet, on bin yazıp sipariş oluştura basıyorum. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Burada da bakiye ekle kısmı var. Gönderim devam ederken bu bölümü de göstereyim. PayPal güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster banka veya kredi kartı ile, isterseniz mobilcilik üzerinden havale veya E F T yaparak da yükleme yapabilirsiniz. Bir de şu an güzel bir kampanya mevcut. bin T L üzeri yüklemelere yüzde on beş bonus otomatik ekleniyor. Bir de diyelim bir sorun mu yaşadınız? Burada canlı destek var. Ayrıca burada normal destek bölümü de var. Buradan da iletişime geçebiliyorsunuz. Evet, şu an gördüğünüz gibi hesapta doksan yedi takipçi var. Sayfayı yenile yapıyorum. Ve on bin takipçiye ulaştı hesap arkadaşlar. Bir dakikada on bin TikTok takipçi hilesi yaptık. Bu işlemi sizler de ister ücretsiz ister ücretli şekilde yapabilirsiniz. Şimdi de ücretsiz TikTok takipçi hilesini göstereyim sizlere. Evet, kullanıcı adını kopyalayıp ücretsiz kategoriye geldik. Burada gördüğünüz gibi ücretsiz TikTok takipçi hilesi seçeneğini seçiyoruz. Ve miktarı da yazdık. Bizden istenen tutar sıfır T L sıfır kuruş. Sipariş oluştura da bastım. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Aynı şekilde ücretsiz işlemi de yaptık. Sistem kolay arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.